Mersin'de yaşanan olay kamuoyunda büyük tepki topladı. Bir şahıs eşinin kendisini aldattığını iddia ederek feci şekilde darp etti. Ardından çektiği görüntüleri sosyal medya hesaplarında paylaştı. Görüntüler kısa sürede büyük yankı uyandırırken şahsın gözaltına alındığı öğrenildi. Yaşanan bu olay kadına yönelik şiddetin boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi. Kadına şiddete hayır. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Konuş ulan. Konuş.
Aa, babamı günahı.
Konuş.
Baba ben bu adamı hata yaptım.
Söyle ne yaptın? He?
Aldatmayacaktım ben bu adamı.
He?
Ama çok uzun sürmedi.
He?
Ben de konuştum. Dur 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 dur.
He?
Hata hadi.
Ne yaptın sen bana?
Ha. Sana sadece konuştum.
Başkasıyla konuş. Pınar Kuzen kim?
Ben sadece konuştum.
Pınar Kuzen kim? O Yabancı değil mi?
Yabancı bir adam. Evet.
Konuşuyordunuz.
Sakinim. Ben konuşuyorum artık.
Değil mi? Tamam. He?
Tamam, konuşuyorum sadece.
He?
Ben işte
Niye bana bu kadar yalan söylüyorsun? Ben sana bugüne kadar diyorum ki şu hale gelmemek için.
doğru.
Adam gibi konuş diyorum değil mi?
Ben çok korktum doğru.
Heh.
Baba korktum için aldattım.
Sana söyledim.
Ben bu adamdan korktum. Dedim aileler de birbirine girmesin.
Ha?
Ondan yaptım baba. Tamam.
Tamam.